Evet, İstanbul'da yaşananlar böyleydi. Sabah saatlerine döneceğiz şimdi. Necmettin Erbakan için ilk tören Ankara'da Hacı Bayram Veli Camii'nde yapıldı çünkü. Aralarında birçok bakanın da bulunduğu binlerce vatandaş Erbakan için sabah namazına müteakip kılınan cenaze namazında birlikte saf tuttu. Hacı Bayram Veli Camii'ne kelime-i şehadet eşliğinde getirilen Erbakan'ın naaşı kılınan cenaze namazının ardından özel uçakla İstanbul'a uğurlandı.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz?
Başkent Ankara eski başbakanlardan merhum Necmettin Erbakan'a işte bu görüntülerle veda etti. Sağlığında devlet töreni istemediğini vasiyet eden Erbakan için Ankara'da sadece cenaze namazı kılındı. Namaz içinse Erbakan Hoca açısından ayrı bir öneme sahip olan Hacı Bayram Veli Camii seçildi. Pazar günü hayata gözlerini yuman Erbakan'ın naaşı sabah ezanının ardından Balgat'taki evinin önünden alınarak ulusa getirildi.
Şu anda cenaze aracı çıkıyor. İşte Necmettin Erbakan'ın 2 gündür cenazesi bu aracın içerisinde bekletiliyordu ve Balgat'taki evinden hareket etti bu araç.
Ankara'da cenaze namazı için mesai gece saatlerinde başladı. Belediye otobüsleri saat 04'ten itibaren seferler düzenleyerek Hacı Bayram Camii'ne vatandaşları taşıdı. Hacı Bayram Veli Camii'ne getirilen Erbakan'ın naaşı kelime-i şehadet eşliğinde indirildi cenaze aracından. Aralarında birçok bakanın da bulunduğu binlerce vatandaş Erbakan için sabah namazına müteakip kılınan cenaze namazında saf tuttu.
Allahu Ekber.
Merhum başbakanlardan Necmettin Erbakan sağlığında vasiyet etmişti. Cenaze törenim gösterişli olmasın demişti. Aynen öyle de oldu. Hacı Bayram Veli Camii'nde düzenlenen cenaze namazı oldukça mütevazı bir şekilde gerçekleştirildi. Erbakan'ın cenazesi daha sonra İstanbul'a gönderilmek üzere Esenboğa Havalimanı'na getirildi.
Necmettin Erbakan'ın naaşını taşıyan ambulans şu anda gözüktü ve Esenboğa Havalimanı'na giriş yaptı. Buradan kargo bölümüne geçecek. Kameraman arkadaşım gösteriyor. Özel ambulans bu ambulans.
Ankara eski Başbakan Necmettin Erbakan'a son kez Esenboğa Havalimanı'nda el salladı. Erbakan'ın tabutu havalimanında bulunan polislerin omuzlarında taşınarak uçağa alındı ve İstanbul'a gönderildi.